Deyyus olan kişi cennete giremeyecek. La yedhulul cennete deyyusun. Bakın üç kelimedir. Deyyus olan insan cennete giremeyecek deyince sahabe-i kiram telaşlanıyor. Cennete giremeyenleri biz şimdiye kadar kafirler olarak biliyorduk. Ya Resulallah, bu deyyus da kim? Menid deyyusu ya Resulallah, bu deyyus dediğiniz kim? Ne oluyor bu diye soruyorlar. Efendimiz cevaben şöyle buyuruyor. Eddeyusullezî lâ yegâru alâ ehlihi sadaka Resulullah. Deyyus o kişidir ki açık saçık, cilalanmış, boyalanmış, pudralanmış, allıklı, şıllıklı, böyle vücudunun kalıbını, biçimini ortaya koyacak şekilde kuaförde saçını yaptırmış, tırnaklarını boyalamış, dudağını cilalamış olduğu halde sokağa çıkar da o kadına erkeklerin şehvetle bakmaları karşısında yüreği daralmayan, canı sıkılmayan, hassasiyet göstermeyen her erkek deyyustur buyuruyor. Buyurun. Peygamber bu işte. Hani sen peygambere inanmışsın? Peygamberin kaşına gözüne mi inandın? Ahkamına ve sünnetine ve hadisine mi inandın? Bunlar mühim meseleler. Bunlar halledilmeden Müslümanlar iflah olamaz. Çırılçıplak kadın şortla dolaşıyor, yanı başında onun kocası olduğunu zanneden hayvan adam zerre kadar alakadar olmuyor, tüyleri ürpermiyor, hassasiyet göstermiyor. Denizlerde, festivallerde çırılçıplak soyunan kızların ve kadınların kocaları, babaları vallahi deyyustur, billahi deyyustur. Ama kime söylersiniz kardeşim? O hocam diyor, sen diyor çok eski kafalısın diyor. Benim kafam şu ayetlere, şu hadislere uygun mu değil mi? Uygun. O halde sen Allah'ın kitabına eskimiş diyorsun. Biz kafamızdan söylemiyoruz ki, Allah'ın kitabından, Peygamberimizin hadisinden söylüyoruz. Benim kafam eskiyse sen Kur'an-ı Mübin'e bu ithamı ediyorsun. Sen peygamberin beyanatına eskimiş, bayatlamış, artık işe yaramaz diyorsun, öyle mi? Daha niye amentü billahi dedin ve melaiketihi dedin ve kütübihi niçin dedin ve rusulihi niçin dedin ve bil yevmil ahiri niçin dedin ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi niçin dedin? Niçin amentü dedin?
İşte mesele burada.
أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.